Evet arkadaşlar, buğday çimlendirmeden bahsetmiştik. Görmüş olduğunuz gibi kuşlarımızın hepsi gayet güzel bir şekilde yiyorlar. Şimdi buğday çimlendirme neden önemli? Protein deposudur ve sadece kuşlar için değil, tüm canlılar için faydalıdır. Evet, salmadaki yaramazlarımız. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyorlar ki buğday çimlendirmeyi ben yapıyorum, kuşlarım yemiyor. Arkadaşlar böyle bir şey mümkün değil. Neden mümkün değil? Evet, alışmamış olabilir, ilk başlarda yemeyebilir ama daha sonrasında mutlaka ve mutlaka alışınca yer. Siz azar azar yapıp verin. Mutlaka ilerisinde kuşlar onu yiyecektir. Yani kesinlikle hiçbir kuşun yememek gibi bir şeyi yok. Yani yemek için böyle görüyorsunuz birbirleriyle kavga yapıyorlar resmen. Tabii salma kafesi olunca salma kafeste yemeleri biraz daha kalabalık oluyor. Yani kalabalık aile gibi diyelim. Şimdi kuşlar için buğday çimlendirme önemli dedik. Başka kuşlar için neler verebiliriz? Mısır haşlaması verebiliriz. Yem haricinde sebze meyve verebiliriz. Atıyorum yulaf verebiliriz. Aspur verebiliriz. Dalları verebiliriz. Dallarının çeşitleri vardır. Mesela akları, sarıları, kırmızıları olarak. Ama kırmızıları vermenizi tavsiye ederim. Eğer kırmızıları verebilirseniz çok daha diğerlerine göre besleyicidir.
Onun haricinde farklı neler yapabilirsiniz? Dediğim gibi sebze, meyve artı sularına limon damlatabilirsiniz. Sarımsaklı su yapabilirsiniz. Portakal suyu, mandalina suyu, bunları yapabilirsiniz. Onun haricinde elma sirkesi kullanabilirsiniz. Elma sirkesini artı dezenfekte olaylarında da çok güzel kullanabilirsiniz. Şimdi kuşların sağlıklı olmasını nasıl anlayacağız? Kuşların sağlıklı olmasını anlamanın en güzel yolu kuşun hareketli olması, artı poposunun temiz olması, artı baktığınız zaman kuş kendisini zaten belli eder. Yani sağlıklı bir kuş baktığınızda hareketlidir, poposu temizdir. Bunlar çok önemli. Sağlıklı bir kuş alayım diyorsanız mutlaka bunlara dikkat etmeniz lazım. Dişi erkek ayrımıyla alakalı bizlere çok soru geliyor. Bunlardan en önemlisi. En önemlisi nasıl anlayacağız? Arkadaşlar, eğer kuşlar yavru ise, kuşlar yavru ise erkek kuşlarda gagalar pembe veya mor olur. Bakın yavru kuşlarda erkekse pembe veya mor olur. Eğer dişi ise beyaz olur. Yetişkinlerde erkeklerin gagaları mavi olur veya mor olur. Ama dişilerde beyaz veya kahverengi olur. Eğer kızışmış ise kahverengi olur. Artı bir de gelen sorulardan birisi, kuşlarımı ne zaman çiftleştirebilirim? Şimdi arkadaşlar bu konu çok daha bir hassas. Neden hassas? Şimdi öncelikle eğer kuşunuz hazırsa, eşe hazırsa, yanında eş yoksa eş seçerken kuşun kendisi eşi seçmesi lazım. Neden kendisi seçmesi lazım? Çünkü kuşlar eş konusunda seçicidir. Kızıştığı zaman eşini kendi seçmeli. Ha, onun haricinde yanında kuş var ve gene çiftleşmiyor. Dediğim gibi kızışması lazım ki çiftleşmesi için. Ha, ne gerekiyor bu zaman? Kalamar artı yuva gerekiyor. Bunlar olduğu zaman kafeste eğer gene bir çiftleşme yoksa ve kızışmışlar da çiftleşme yoksa demek ki eş seçiminde bir problem var. Yanlış bir seçim olmuş. Onu düzeltmek gerekir. Dişi kuşlar dokuz aylıkken eşe hazır olur. Erkek kuşlar dört aylıkken eşe hazır olur. Ama genelde biz beş aylıkken falan eşe atmaya çalışırız. Dişileri de genelde dokuz aydan sonra.
Artı arkadaşlar, şimdi kafes içinde olması gereken şeyler. Arkadaşlar kafes içinde yemlik, suluk haricinde eğer imkanınız varsa kaya tuzu bulundurabilirsiniz. Kalamar olabilir. Kuş kumu olabilir. Onun haricinde kafese koyacak olduğunuz şeyler <clears throat> mineral blok falan bunlar koyabilirsiniz. Bunlar yeterli olacaktır. Alıştırmak için kesinlikle alıştırmak istediğiniz kuşlar kafese oyuncak falan koymayın. Alışana kadar kesinlikle başka, sadece tünek olsun, onun haricinde bir şey olmasına gerek yok.